Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni günde sürprizlerle karşılaştık. Bir önceki videomda hatırlayacaksınız. Bunları eşe atmıştım. Ve yumurta geldi. Sezon değil aslında ama sırf denemek amaçlı yapmıştım bunu. İnşallah yavruları da çıkar ve büyürler. Yatan portakal dişi al mozaikle eşledik. Maşallah demeyi unutmayınız. Bir önceki videoda da kanaryalardan gitmiştik. Yine kanaryaları çekmek istedim. Hemen aşağıda da var. Bunlar da Malioana çoğu. Maşallah demeyi unutmayalım. Hemen gelelim buraya. Burada da sultan papağanımız var. Burada da diğer sultanımız. Burada her zamanki gibi takımlarımız. Burada da damızlık adaylarımız var. Burada da bir tane kaçmaya çalışıyor.